Günaydın arkadaşlar. Vallahi gördüğünüz gibi bayağı rüzgarlı bura. Acayip. Wow. Çok rüzgarlı ya. İyi esiyor. Baksana sen. Yola çıkalım. Marmaris'e doğru bir yer buluruz. Orada kahvaltı yaparız. Marmaris'e geldik. Pansiyonda kalacağız. Sahile yakın. Muhtemelen 1-2 gün kalırız. Yunan adalara gitmek için de soracağız. Fiyatları bilmiyoruz. Ne kadar, nasıl diye. Onlara bakacağız. Şu an daha kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Bayağı bir acıktık ya. Evet, odamıza girdik. Marmaris'te bir yer bulduk. Her yer dolu. Hafta sonu olduğu için. Ama güzel balkonumuz bile var ya. Bugün buradayız. Yarın belli değil. Belki daha başka yerlere gideriz. Şimdilik bir günlük rezervasyon yaptık. Bakalım bir ya. Hazırlanıp bir sahile inelim. Şimdi sahile doğru gideceğiz. Bakalım bir buranın denizi nasılmış. Plajı, kumu ya da taşlı mı?
Her ihtimale karşı deniz ayakkabımızı giydik.
Biz deniz ayakkabımızı giydik.
Sahile az kaldı. Burada Blue Port diye bir alışveriş merkezi burası. Daha önce girmiştik.
Geçen sene geldik biz buraya.
Geçen sene gelmiştik. Biz bu yolda yürüp gelmiştik.
Evet. O tarafa doğru park etmiştik. Sahil de burada. McDonald's var. Kentucky mi o? <gasps> Arkadaşlar Kentucky var burada. Benim en çok sevdiğim şey Kentucky. Burger King de yanında. Bu ara ben yandım. Böyle yürüyorum. Daha biraz gölge.
Gel.
Güneş yakıyor ya bu sene acayip. Plajı Marmaris'in kumsal. Denizi de kumsal. Sakin, bir de dalga yok. Eğlence sektörü de bayağı var. Oteller hareketli aynen. Hani bizim gittiğimiz Datça gibi değil. Orası biraz daha sakin. Ve Yunan adaları sorduk arkadaşlar. Gidilmiyormuş. Kapalıymış şu an. Maalesef gidemeyeceğiz. Marmaris güzel. Yürü yürü yürü. Bitmiyor. Buraya kadar geldik. Derin değil. Bunlar değil, hem rüzgar da yok. Biz kaç gündür çadır kurduk. Rüzgardan kafamız sersemleşti. <laughs> Böyle iyi ya.
Marmaris akşamları. Bakalım burada akşam nasılmış.
Datca güzeldi. Marmaris bakalım şimdi nasıl. Bir de acıktım. <laughs> Ya yine biz bilmiyoruz ya.
Bugün ben çok acıkmadım.
Çok gezmekten sırf kahvaltıyla duruyoruz bu aralar.
Evet, bir de denize girip çıkıyoruz ya, deniz de çok acıktırıyor.
Burada büyük alışveriş mağazası var. Bir oraya dolaşalım diyoruz. Blue Port diye.
Tam garip.
Taj Mahal.
O sırayla mı alıyordun?
Sıra değil, maske kontrol bir şey vardır. Heskot falan. Buraya gelmiştik geçen sene. <laughs> Deichmann.
Her yerde.
Ya dışarıdan reklamı bayağı büyük gözüküyor da içeri girince iki kat ya. En alt kat var. Bir de bura. Üst katlar bomboş. Yiyecek var. Bu kadar. Marmaris'te bayağı yabancı var. Rus çok ya. H&M'e ne yapmışlar baksana. Arkadaşlar bildiğiniz H&M logosunu çevirmişler. Bildiğiniz çevirmişler ha. Bizden her şey beklenir. Vallahi çakma şey istiyorsanız burası dolu. Marmaris'te.
Genelde deniz kenarlarının hep böyle oluyor.
Evet.
Eminim ortalarda da.
Didim'de de var. Fethiye'de de vardı. Dolunay çok güzel arkadaşlar ama muhtemelen gözükmüyor. Biz sahile geldik. Şimdiki sahildeyiz. Bakalım bir Marmaris'in sahili akşamları nasılmış. Datça'da daha çok insan vardı ya.
Akşam sahili daha fazla. Şu an saat 9.
Cıvıl cıvıl. Zaten her yer bomboş ya. Baksanıza. Yani korona yüzünden mi? Gemi mi o?
İskelet.
Yok, iskeleymiş. Ama buralar güzelmiş. Baksanıza. Yani sabahları da güzeldir ya.
Burası hareket.
Evet ama sırf gençler.
Gençler bizi görür müsün?
Hayır, yaşlılar da varmış. <laughs> Gençlerin gittiği yere yaşlılar niye gitmesin? Evet, Ice Cream'cide, Turkish Ice Cream'cide parti var arkadaşlar. Benim küçükken bir böyle motorum olmadı ya. Yanlış vites taktın.
Burası güzelmiş ama.
Otel mi burası?
Evet.
Elegans.
Sinema mı var, konser mi yapıyorlar burada? İçi restoran ama baksana.
Elegans Otel'in restoranı. Oteli. Bence güzelmiş burası.
Vallahi burası güzelmiş ya. İçerisi de full restoran.
Ama otele ait.
Otel de güzelmiş. Vallahi buraya bulduk da burası ne?
Işıklı bir yer ama oteldir muhtemelen ya. Böyle başka ne olabilir ki?
Bayağı güzel.
Çok güzel.
Canlı müzik. Çok güzel ya.
Güzel.
Canlı müzik gibisi yok ya.
Ain't no sunshine when she's gone.
Evet, düğün.
Not warm when she's away.
Burası muhtemelen Green Nature Diamond. Işıklar kapandı şimdi.
Aa, doğru.
Ain't no sunshine when she's
Arkadaşlar o ışıklı yer Green Nature Diamond'miş.
ain't no home anytime she goes away.
Işıklar kapandı şu an ama birazdan bir daha açarlar.
Ain't no sunshine when she's gone. And the house just ain't no home anytime she goes away.
Bayağı büyükmüş ya, değil mi? Burası da güzelmiş. Baksana, keyifli oturaklar. Nargile kafe gibi.
Aynen. <laughs> Demir at.
Evet.
Demir boğat.
Demir at.
Yok, B var orada muhtemelen demir bot.
Ha.
Boğat O'su gitmiş.
Burası da bomboş. Ama bu da otele ait.
Burada güzel oteller var. Yani böyle birkaç büyük otel var. Onlara gidersek keyfini çıkartırsınız Marmaris'in, o güzel oteller var. Ama tabii fiyatları uçuktur bence.
Aynen, oteller çok güzel de fiyatları da ona göreydir. Sahili bayağı uzun. Biz bayağı acıktık. Bu sahil bitmez arkadaşlar. Buna baksanıza ya.
Bayağı uzak orası.
Ta uç buraya. Yani git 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 bitmiyor. Bu taraf da aynı. O ışıkların olduğu yer.
Biz gene oraya kadar yürüdük zaten.
Arkadaşlar dediğimiz otel. Hadi ya, geç kaldık. Gitti bile. Ama çektim.
Batman Restaurant.
Batman.
Batman diye bir restoran bulduk. Tigers Tavern. Bizim standart Türkler yine zıplayıp duruyor. Evet. Aha gitti. Bilmiyorum gördünüz mü? Ama standart zıplıyordu. Bu taraf daha şey ya.
Hareketli.
Hareketli aynen.
Merkeze sanırım burası. Merkeze doğru yaklaşıyoruz.
Ha, canlı müzik. Olamam ben sensiz. Yapamam sevgisiz. Arkadaşlar her akşam canlı müzik varmış. Ama nargile yok burada. Güzel olurdu ya.
Vardır ya.
Ben sensiz. Güzelmiş. Yani eğlence de var. Taç Mahal'e geldik. Taç Mahal. Bugün burada yiyelim. Evet, üst katta inşallah yer vardır ya. 1'e kadar açık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Terasta yer var mı yukarıda?
Arkadaşlarım yardımcı olurlar size. Tamam, teşekkür ederim.
Görüntü güzel. Ismarladık yiyeceğimizi.
Yemeklerimizi söyledik. Birazdan gelir. Daha erken. Evet. O kokan değil mi? <laughs> Ben yemiştim bir kere çok.
Evet. Ben bundan bir torba alıyordum arkadaşlar. Böyle kocaman. Akşamları yiyordum. Denemek ister miyim? Yo, iyidir. Ama deneyelim bakalım. Bugün bunu deniyoruz.
Yok.
Trio. Pamukkale'den geliyormuş bu. Dünkünün nazaran nasıl?
Aynı.
Gerçekten mi? Evet.
Aynı.
Aynı gibi. Ben çorba ısmarladım.
Acılı ekşi çorba. Acılı ekşi çorba.
Acılı ekşi çorba. Sen de Çin böreği.
Ben de Çin böreği.
Görünüş bu arkadaşlar. Benim acılı. Bu da Çin böreği. İçi tavuk. Bir de sebze.
Pirinç aldık. Tavuklu sebzeli Çin makarnası. Bonfile etinde sebzeli bonfile, sarımsaklı patlıcanlı dedikleri. Bu da tavuklu sebzeli. Bunun adını bilmiyorum. Bunun adı ne? Sweet sauce.
Chicken sweet sour.
Bu da patlıcanlı etli, sarımsaklı. Bunlar da klasik pirinç ve Çin makarnası.
Okey, bir deneyelim bakalım.
Evet, bir deneyelim.
Marmaris'e gelirseniz bu Çin lokantasına uğrayın. Taj Mahal'a. Yemekler güzel.
Güzel bayağı.
Evet.
Tam da meydanda, meydan gibi zaten burası. Tam orada köşede Taj Mahal'de. Blue Port'un karşısı oluyor. Blue Port AVM var. Onun karşısı hemen. Çok da güzel. 10 numara.
Evet arkadaşlar. Evet böyle Taj Mahal. Yemeğimizi yedik. Daha
Taj Mahal çok güzeldi. Gelirseniz Marmaris'e tavsiye ederim bayağı.
evet.
Yani.
Taj Mahal'e gelin arkadaşlar.
Fiyatları da normal yani.
Ya fiyatlar gerçekten hani fix menü aldık. Hem içecek hepsi içinde.
Hepsi içinde. Çorbası, ana yemeği, aperatifi, her şey var.
Çorbası, ana yemeği, aparatif her şey var. Tavsiye ederiz. Çok güzel.
Çalışanlar da çok iyi yalnız. Çok hani şey böyle ilgililer. Şey değiller hani böyle soğuk değiller. Gayet sıcakkanlı ve ilgililer yani. Mutlaka gelin.
Şimdi biraz daha gezelim diyoruz. Bir de öbür tarafa gidelim.
Hayat yeni başlıyor.
Sağda canlı müzik. Solda canlı müzik. Bura biraz daha action. Bura biraz daha sakin. Burada da canlı müzik var. Bir de burada canlı müzik var. Evet. Bu taraf biraz daha canlı. Ama öbür tarafta otel çok. Bu taraflarda bar çok. Kafe çok. Orada yemek yeniliyor. Burası daha canlı ya.
O ne, maymun mu? Bu adamın elinde bir şey vardı. Maymun mu?
Allah disco mu ne diye anlamadım da adamlar balık satıyor.
Heh, yemek o ya.
Sanki disco ama restoran balık satıyor. <laughs> Acayip ya. Bir de çok Rusça yazıyor her yerde ya.
Uno momento. İspanyolca.
Herkes gel gel diyorlar, biz turist zannedip kamera elimizde. <laughs> İngilizce konuşuyorlar. Biz de Türkçe cevap verince gene İngilizce cevap veriyorlar. O çok komik ya. Aha adam taşıyor.
Kendini mi kapat?
<laughs> Adam halay çekiyor lan. Bildiğin halay çekiyor. Arkadaşlar adam kemerle halay çekti resmen ya.
Müşteri çekmek için her şeyi yapıyorlar.
He, bir ateş eksik.
Volkan.
Ama bu şeyler çok güzel. Sahilde restoranlar.
Marmaris'te canınız sıkılmaz pek. Hareketli böyle canınız sıkıldı evden çıkın. Gelin böyle gezin. <laughs>
Baksanız bir ortamı. Bu şarkı da tam yakıştı buraya.
Hı hı.
Evet. Harbiden canınız sıkılmaz burada. Gençler için çok iyi ya.
Yemeği sevenler.
Datça o yüzden biraz daha sakin. Biraz daha,
Datça'da bu kadar yüksek sesli şeyler yok.
evet, orada keyif yapacağınız orada.
Ha, kalabalıktı. Kalabalıktı ama keyif için dediğin gibi. Ama burada eğlence daha fazla.
Keyif yapacağınız, oturacağınız. Rakı balık çok meşhur. Bir fix menü al, rakını kendin getir diye menüler vardı.
Gezmek için güzel. Böyle ortamları sevenler burada yaşayabilir tabii ki de.
Burası da barlar sokağını hiç aratmıyor. Her yerde bir parti var. Dediğimiz gibi ya, çok insan da yok bu sene. O garsonlar da öyle diyor. Hem yangından dolayı çoğu rezervasyon iptal olmuş. Yazık ya. Baksanıza.
Çok aman aman bir yoğunluk yok yani.
Ya sokaklar bile bomboş ya. Hani geri dönüşte gene aynı yere geldik. Burada ortam sağlam ha.
Dediğim gibi Barlar Sokağı değil, buram bayağı eğlenceliydi. Dans edenler Türk değildi. Yabancı kökenli. Bayağı döktürdüler ha. Evet, bizim olmazsa olmaz Ankara havaları. Evet, canlı müziğe geldik. Biraz da canlı müzik dinleyelim dedik. Son, 2, 3, 4. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamam. Arkadaşlar burası coştu coştu. Vallahi eğlenmek istiyorsanız Marmaris'e uğrayın ya.
İnanayım mı? Söylesene, söyle, inanayım.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuş.
Gitti de
Gelmedi ne fayda.
Başını da yedirdi bu
Cana sevda. Hoppa! Arkadaşlar eğlenceye de girdik. <laughs> Canlı müzik dayanamadık. Gelin görün, gezin. Yemekler güzel, eğlenceler güzel, çiçekler güzel. Denizi de güzel, kum. Sakin, dalgasız.
Bence de güzel. Marmaris'e gelin, pişman olmazsınız.
Geceyi McDonald's'tan bitirdik. İyi akşamlar. <laughs> Evet, geceyi McDonald's'tan <laughs> bitirdik. Bugün de bayağı yedikçe yiyoruz ha. Bayağı full. Büyük itfaiye, küçük itfaiye, iki tane polis. Millet yukarılara bakıyor ama yukarılarda bir şey yok. Duman da yok, bir şey de yok. Ne olmuş?
Meteor düştü, meteor düştü şimdi.
Meteor düştü.
Aynen baksana, itfaiyeleri kurtarmaya geldi.
Evet. Ulan bir tane duman da yok. <laughs>
Bir şey mi oldu gerçekten?
Uzaylılar gibi. Şaka yapıyorum ya. Herhalde şey ama baca.
Ha, baca.
Bacağım şey oldu.
Aynen baca yanmış. O gizli duman ne diyorlar?
Duman çıktı mı?
Abi feci duman çıkıyordu.
Hadi ya. Demek baca yanmış. Uzaktan bile gözükmüş ya. Arkadaşlar unutmadan bizi takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ve takipte kalın. Görüşmek üzere.